Evet değerli arkadaşlar, Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersini birlikte işlemiş olacağız değerli arkadaşlar. Biz bu Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersimizi 8 aşamada, yani 8 ünitede işlemiş olacağız. Birinci aşamaya geldiğimizde ise bizi İslam'da bilgi ve inanç ünitesi karşılamış olacak. Bu ünite içerisinde bilgi türlerini, İslam'da bilginin kaynaklarını, İslam'da imanın vasıflarını, Allah inancını, Kur'an'da insan şeklindeki konularımızı göreceğiz. Ve bu konunun ardından ise birinci aşama başarı testimizi görmüş olacağız. Bunun yanında ayrıca şu bilgiyi de ifade edebilirim ki her bir ünitenin içerisinde var olan konular arasında ÖSYM'de çıkmış soruları da o konunun sonunda vermiş olacağız. İkinci aşamaya geldiğimizde ise İslam'da ibadet ünitesi karşımıza gelecek. Bu aşamada İslam'da ibadet ve kapsamını, İslam'da ibadet sorumluluğunu, ibadetin temel ilkelerini, İslam'da temizlik ve temel ibadetlerimizi görmüş olacağız. Ve bunun ardından ikinci aşama başarı testimizi göreceğiz. Üçüncü aşamaya geldiğimizde ise Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ünitesi olmuş olacak. Bu ünite içerisinde Kur'an'da gençler, bazı genç sahabiler ve Kur'an'da Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın içerisinde bulunduğu bu konuları görmüş olacağız. Dördüncü aşamaya geldiğimizde ise Kur'an-ı Kerim ve tarihi aşaması olacak. Bu aşama içerisinde Kur'an-ı Kerim'i ve Kur'an-ı Kerim'in tarihçesini görmüş olacağız. Kur'an'da bazı kavramları göreceğiz ve bunun yanında ayetlerle verilen bazı mesajları ele alacağız değerli arkadaşlar. Beşinci aşamaya geldiğimizde ise İslam'da, İslam düşüncesinde yorumları göreceğiz. Bu yorumların sebeplerini ve bu yorumlarla ilgili bazı kavramları görmüş olacağız. Yine İslam düşüncesinde siyasi, itikadi ve fıkhi yorumları görmüş olacağız değerli arkadaşlar. Altıncı aşamaya geldiğimizde ise değerler aşaması olacak. Bu kısımda ise değerlerin kaynağını, değerlerin oluşumunda dinin etkisini, temel değerlerimizi ve İslam ahlakının insan hayatı üzerinde etkisini görmüş olacağız. Yedinci aşamaya geldiğimizde ise İslam medeniyeti aşaması olacak. Burası biraz uzun bir aşamamız olacak. Bu aşamada İslam medeniyetinin özellikleri, İslam coğrafyaları, Anadolu'da İslam, İslam medeniyetinin din, kültür ve sanata etkisi, İslam medeniyetinin bilime katkıları. Bunun yanında güncel dini meseleleri görmüş olacağız. Diğer bir aşamamız ise yaşayan dinler. Bu konu içerisinde ise, bu ünite içerisinde ise Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'i görerek Hint ve Çin dinlerine geçmiş olacağız. Ve bu kısmı da bahsettikten sonra bitiş bölümümüze geleceğiz. Başarılar dileriz.